Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E Football iki bin yirmi beşte belki de son E Football iki bin yirmi beş videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Neden son iki bin yirmi beş videomuza gidiyorum arkadaşlar? Artık E Football iki bin yirmi altının çıkmasına çok az kaldı. Ağustos'un ortasında çıkacak diyorlar. on dört Ağustos tahmini tarih E Football yirmi altı çıktıktan sonra ben ilk videoyu Eylül gibi yükleyeceğim. Çünkü çıktığında yaylada olacağım arkadaşlar ve internet orada hiç çekmediğinden oyuna da zor girip güncelleyeceğimden arkadaşlar. Tahmini Eylül gibi gelecek. Yeni gelen güncellemeyle beraber arkadaşlar şu an Dortmund'da anlaşma yaptı ve Dortmund oyunu eklendi arkadaşlar. Ama stada eklenmedi, mobile eklenmedi, PlayStation'a eklenmiş diye bir kullanma bilgi geldi ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum arkadaşlar. Ama Dortmund artık oyunda lisanslı arkadaşlar. Dortmund'a özel etkinlik getirdiler. M S N üçlüsü geri döndü. Messi, Suarez, Neymar arkadaşlar. Bu kartlar fenaydı. Onun dışında yanında beş tane daha verdi. Busquets, Iniesta, Xavi ve Jordi Alba. Ben burada kimi istersin diye sorsar M S N üçlüsünden Suarez isterim arkadaşlar. Çünkü Messi var. Neymar'ı da sola açı alsam bile Ronaldinho var orada. Nasıl oynayacak arkadaşlar? Onun dışında bu paketten açacağız bir tane. Seçmeli hak biliyorsunuz arkadaşlar vermişti. Ben oradan boş orada bir tane seçmeli hak verecek biliyorsunuz. Görevleri tamamlayacak arkadaşlar on beş. Bir tane de Konami pazartesi günü otuzuncu yıl özel bir tane bedava verdi rastgele açmadan arkadaşlar ve oradan da bana Cannavaro gelmişti. Buradan benim seçeceğim isim arkadaşlar. Yani Cannavaro var bu. Van Basten'i seçmeyeceğim. Burada en düşükler var. Herkes bir yıl seçiyor. Niye? Diyorlar işte. Ne diyor? Ölü yaprak vuruşum varmış ne? Bomba şutum varmış ne? Bomba şutu galiba. Bale bomba şut var diye. Ama arkadaşlar benim için orada önemli olan reytingi. Burada hepsinin reytingi düşük. Bakın şuradan da görebilirsiniz. Ana ekranda da beş oyuncu görebilirsiniz. Bak. Rooney doksan yedi. Hadi oldu sana yüz yüz bir. Kaka doksan yedi yüz bir. yüz bir Casillas, yüz bir Puyol, yüz bir Bale. Hadi yüz iki oldu diyelim bir şekilde. Ama ben burada Cannavaro olduğu için kendimde Oliver Kahn'ı alacağım arkadaşlar kaleye. Çeh var. Çeh'ten daha iyi bir kaleci. Oliver Kahn. Benim de çok sevdiğim bir kaleci ve Oliver Kahn'ı seçiyorum buradan. Oliver Kahn. Alman kaleci artık Trabzonspor'da. Oliver Kahn. Kalecimizi de almış olduk. Casillas yedek dışına gidecek. Çeh yedek kaleci olacak. Belki bir tane daha seçme hakkı ileriki günlerde bilir. Şöyle Summer Tour diye bir şey getirdi arkadaşlar. Arsenal'le Milan oyuncuları sekiz tane olmak üzere dört dört Saka var. Declan Rice var. Pulisic, Gabbia, Kiwior, Lewis Kelly, Pavlovic ve Alex Jimenez var arkadaşlar. Burada o kadar açtı ki <laughs> bana Ronaldo yerine Lampard gelmiş hatırlarsanız cidden. Dortmund etkinliği burası gördüğünüz gibi sekiz tane vardı. Bana buradan çıka çıka arkadaşlar Pascal Grob çıktı. iki tane daha etkinlik yapıp verme hakkı var. Guirassy var.
Yani ben buraya istesem arkadaşlar Jurassic ya da Kobel'i isterim. Onlar da yedek olarak hani sözde olsun diye. Ve M S N üçlüsü. Ben buradan M S N üçlüsünden bir tane açacağım arkadaşlar. yüz coins'im var zaten. Dolayısıyla bir tane yüz açma hakkım olacak zaten. elli coins Ah, avlandım. Evet, avlandım. Bir an meşale patlayınca hala aldanıyorum. Konami zaten bize şaşırsın, şaş şaşacağım. Ben şaşacağım arkadaşlar. Serbest bırak Marcao'yu. Konami beni şaşırtmayı sevmez. Hani demez bir efsane vereyim çocuğa diye. Şimdi önce Oliver Kahn'ı maxlayalım. Dortmund'u formalarına göstereyim arkadaşlar. Sizin için Dortmund'u seçtim. Dortmund'un Vodafone sponsorluğu iç saha forması ve deplasman forması arkadaşlar. Oyunculara gel. Gördüğünüz gibi Cannavaro'muz burada. Fabio Cannavaro arkadaşlar. yirmi beş maç attım, on gol attım. on nasıl attım <laughs> sormayın valla. Ligimde az maç kasmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski hesapta bir sürü Türk ve milli takım kartımız vardı. Ve Oliver Kahn. Almanların panzeri. Bol antrenmanımız var. on tane bastık. Haydi bakalım. Şimdi gel. Oyuncu ilerlemesinden Oliver Kahn'a şöyle bir yüz beş yap. Arkadaşlar ben bunun yüz altı yapılabildiğini gördüm ama gerçek mi yalan mı bilmiyorum. Onu deneyeceğim ben de. Güçlendirici üretimi yüz otuz üç var. Seçmeli. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey göstereyim. Kalecilik mesela, kalecilik diyor ya, şurada tıkladığında i'den arkadaşlar bakabiliyorsun. Bakın yüz bir diyor. Bir gene arttırıyormuş. Onu mesela koyabilirsin. Aşılmaz defans yüzde bırakıyor. Olmuyor. Çalışkan gol kurtarma bak. Gol kurtarma bile yüz bir oluyor Oliver Kahn'da. Ha bakalım ne diyor? Kaleci farkında doksan sekiz, savuşturma seksen sekiz, refleksler doksan iki, doksan üçte uzaklaştırma. Peki diğerinde kalecilikte ne durum? doksan sekiz, seksen dokuz, doksan, seksen sekiz, doksan iki. Bak tek uzanmayı arttırmıyor. Ama bana göre burada arkadaşlar kalecilik daha önemli. yüz bas. Aslında gol kurtarmaya basacaktım ama kalecilik daha önemli. Oliver Kahn için. Oliver Kane. Ve size şimdi kendi kadromu kuracağız arkadaşlar sıfırdan. Pozisyonlara göre sıralaya gel. Sırala pozisyon. Önce en aşağıdan başlayalım. Kalecimiz tabii ki de yeni çıkarttığımız Oliver Kahn olacak arkadaşlar. Oliver Kahn yüz beş haliyle kaleyi aldı. Sol bek Costacurta'm var ama Roberto Carlos'u ben sol bekte kullanmayı seçiyorum arkadaşlar her zaman. Sağ bekte ise Costacurta'yı kullanıyorum. Costacurta. Geçsene. Hı. Stoper kim? Benim için oyunun en canavar ikilisi Cannavaro ve Beckenbauer.
Şöyle benim taktiğe göre arkadaşlar açalım. Ben her zaman böyle oynatıyorum takımı. Onun dışında defans sahada da Matthäus var arkadaşlar. Lothar Matthäus. Orta sahanın sağ on numarasında Beckham. Sol on numarasında çok sevdiğim bir isim yine. Nerede? Paul Scholes var arkadaşlar. Onların önünde solda bir Brezilyalı Ronaldinho Gaucho. Sağ açıkta o bir dünya starı Leo Messi. Ve önlerinde de o takımın en yüksek forveti yüz beş Erling Haaland. Şöyle açarsak da arkadaşlar gösterelim tekrar. Messi S F, onu G F'den alacağım Messi'yi. Gerçekten Beckham çok iyi oynuyor arkadaşlar. Beckham'ın oyununda ben şikayetçi değilim ama şu Konami eh, yara yardım ha. Matthäus şöyle defans orta sahaya. Ne dedim ben? Konami'nin gerçekten bazen saçmalıyor arkadaşlar. Beckham mesela on numarada çok güzel gollerim var Beckham'la. iki yüz altmış bir maçta altmış beş gol attık ama Ronaldinho ile attığım gol sayısı seksen beş maçta yüz elli üç arkadaşlar. Çok güzel plase goller atıyorum. Sizlere tavsiyem. Shortslarımdan izleyebilirsiniz. Yedek kulübesini kurmaya başlayalım. Mesela yedek kalecimiz kim diye soracaksınız. Tabii ki de Peter Cech arkadaşlar. doksan dokuz yedek kulübesi de yüz üç oluyor. Onun dışında defans yedeklerim yüksek olmak zorunda. Ben White var tek şu an yedek defansını ekleyebileceğim arkadaşlar. yüz bir. Yüksek reytingli oyuncularımı ekleyeceğim. Şimdi normale dönebiliriz. Genel derece. Maradona gel. yüz üç. İyi takip edin. Sonra kaçırım demeyin. Bellingham. Ardından Drogba. Doktor Drogba'yı da dün çıkarttım arkadaşlar. Didier Drogba. Casillas. Onu çıkarttım belki, bakacağım duruma. Hedef üç bin yüz doksan olacak mıyız? Kevin De Bruyne. yüz bir. Şöyle yapalım. Hop. Hop. Tamam. Hatta sen de şöyle şöyle tamam. Sonra Phil Foden. Kadromuzu böyle kuruyoruz. En sonunda size taktiklerimi de göstereceğim arkadaşlar. Mbappe, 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 delay, delay. Lampard. İki oyuncu daha koyma hakkım var. Oraya da Adriano ile Rodri koyacağım.
Adriano. Bir yanlış mı yaptım ben ya? Ve Rodri. Yok tamam, üç bin yüz doksan iki oldu. üç bin yüz doksan ikiyiz arkadaşlar. Eski hesabıma da bakabiliyorum buradan. Eski hesabımı da size göstereyim isterseniz. Ortaklaşa arkadaşlar arkadaşlar burada kuzenim var, Fevzi var, Metin var ve Seymen de var arkadaşlar. Ama bizim eski buradaki adımı eski hesabı verdim. altmış bir Karadeniz Kaplanı kanalındaki burada da üç bin yüz doksan üç çok hatırlatırız. Umarım eFootball iki bin altıda takas özelliği gelir. Çünkü buradan almak istediğim Mbappe var, Salah var, Kvara var. Orada Ronaldinho'yu çıkartmıştık. O da eski bir video var. Bundan önceki onun izleyebilirsiniz. Van Buyten var almak istediğim. Schmeichel var almak istediğim. Yani bu kadrodaki oyuncuları almak isterim ben arkadaşlar kendi kadroma. Gravenberch var, Van Dijk var, Hoeneß var. Yani bu çift güçlendirici kartları çok zor çıkartmıştık. Ya da Bellingham. Bellingham ben mesela almak isterim. Bana kötü kartı var biliyorsunuz yüz iki. yüz dört Bellingham çok iyi olur. Orada üç bin yüz doksan üç. Şimdi bize üç bin yüz doksan iki var. Çok güzel bir kadromu idare eder diyebiliriz arkadaşlar. Diyorum. Ve taktikleri göstereceğim. Önce form numaralarını ayarlayayım. Devam ediyoruz. Ayarlamaları yaptık. Önce form numaralarını göstereyim arkadaşlar. Oliver Kahn'a bir numara. Beckenbauer dört, Cannavaro beş, Costacurta on dokuz, Carlos altı, Matthäus otuz dört verdi Torreira'dan dolayı. Beckham altmış bir, Trabzon plakasını her zaman veriyorum ona. Scholes sekiz, Messi on, Ronaldinho seksen numara giyiyor Milan'da giydiği. Haaland dokuz, Cech otuz bir, Maradona doksan dokuz, Drogba on iki, Bellingham yirmi iki, Casillas on üç, Rodri on altı, De Bruyne on yedi, Foden yirmi bir, Mbappe yedi, Lampard seksen sekiz, Adrian on bir ve Ben White de iki arkadaşlar. Bir şey demedim ama denemek istiyorum. Mesela Casillas'ın yerine atıyorum Guardiola'yı koymaya çalışsak düşüyor mu üç bin yüz doksan bire? Hı, düşüyor evet. Demek ki yüz iki değerinde bir oyuncu almamız gerekiyor oraya. Zor gibi bir şey. Taktikleri, aa iyi, taktiklere geçelim. Gel taktiklere bakalım diyecektim. Size göstereyim diyecektim. Benim bireysel tahmin ettiğim arkadaşlar böyle. Costacurta ile Roberto Carlos arkadaşlar ofansif oynatıyorum hücum talimatında. Kontra hedefte de Messi ile Ronaldinho yönetiyorum. Bu sefer Ronaldinho ile Messi'nin enerjisi bitmiyor arkadaşlar. Maç boyunca zıpkın gibi oynayıp enerjileri yüzde seksen oluyor. Gerçekten çok iyi bir tavsiye ediyorum size de. Eğer kanat oyuncularınız varsa onları arkadaşlar mutlaka oynatın. Beckham'da göbekte kalmış. O on numarayı çekelim tekrar onu. üç bin yüz doksan iki olduk. Dortmund logosuyla, Dortmund formasıyla en yakın zamanda size video gelecek. Umarım video beğenmişsiniz. Like atıp unutmayın. İnşallah size eFootball iki bin yirmi beşte bir video daha atabilirim. Bir iki video daha atabilirim inşallah diyorum. Atamazsam da bu final bölümü arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarla da paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Bye bye.